Evet çocuklar, merhabalar. Bugün sizlerle çocuklar krigami çalışması yapacağız. Krigami çalışması nasıl bir çalışma? Krigami yine origami gibi bir katlama çalışması ve katlama sonrasında keserek bir parçamızı devamlı hale getiriyoruz. Burada çocuklar özellikle 23 Nisan gibi günlerde süsleme, cam süslemeleri için ideal bir çalışma. Şimdi bir tane yapmaya başlayalım. A4 kağıdına ihtiyacınız var ve daha büyük bir kağıt da olabilir bunda. Önemli olan çocuklar sizin ne kadar uzun bir çalışma istediğiniz. Örneğin ben kısa bir boyutuyla size anlatacağım. İlk önce çocuklar A4 kağıdımızı katlıyoruz. 1, 2, 3, 4 kat olarak ben katladım. Sizler de çocuklar değiştirebilirsiniz. Örneğin ben burada sadece 4'e katladım. Siz kağıdınızın uzunluğuna göre örneğin 5, 6, 7, 8 kat olarak devam edebilirsiniz. Benim yaptığım katlamada eşit aralıklarla 1, sonrasında yine eşit 2 ve 3, toplamda da çocuklar 3 katlamada 4 parçam ortaya çıkıyor. Ve katlama işlemi bittikten sonra burada da çocuklar katladığım çalışmamın üzerine bir çocuk çizeceğim. Ve çocuklar çocuk dilediğiniz gibi isterseniz el ele tutuşan iki çocuk olabilir. Dilerseniz tek bir çocuk da olabilir. Burada tek dikkat etmeniz gereken önemli olan şey şu. Özellikle çocukların çizdiğimiz, çocuk çizdiğim çalışmamda ellerin uçlarını çocuklar boş bırakıyorum, uç kısmını. Çünkü oralar birbirine tutmasını sağlayacak. Evet, basit bir çocuklar çocuk çizimi yapmış olduk. Evet, sizler de bu şekilde basit bir çocuk çizimi yapabilirsiniz. Şimdi kesim işlemine başlayalım.
Evet, kesim işlemini bitirdik çocuklar. Karşımıza gördüğünüz gibi çocuk figürümüz ortaya çıktı. Ve şimdi çocuk figürümüzü çocuklar açacağım ve arka arkaya gelen çocuk figürlerimiz ortaya çıkmış olacak. Evet, gördüğümüz gibi dörtlü bir çocuk figürümüz ortaya çıktı. Sizler dilerseniz çocuklar bu aşamadan sonra renklendirebilirsiniz. Çocuklarınıza portre çizebilirsiniz, kıyafetlerini üzerine çizebilirsiniz. Birkaç tane daha örnek vereyim sizlere. Örneğin daha uzun, daha uzun bir krigami çalışması. Yani daha uzun olması tek katlarının fazla olmasına sebep oluyor ve üzerine burada gördüğünüz gibi çocuklarını renklendirebilirsiniz. Bir de çocuklar kızlı erkekli olarak da yapabilirsiniz. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Hepinize neşe dolu bir gün diliyoruz. İyi çalışmalar.